İnsanın en çok unuttuğu şey neden geldiğidir. Ve neden geldiğini unutan bir ruh hep eksik bir hayat yaşar. Bugün seninle görünmeyen yaraların görünür bedenleri nasıl etkilediğini konuşacağız. Ama önce kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Ben gerçekten iyi miyim? Yoksa sadece alıştım mı bu yorgunluğa, bu ağırlığa, bu sessiz ağrılara? Çünkü bedende bir ağrı varsa ruhta anlatılmamış bir hikaye vardır. Ve o hikaye hatırlanmayı bekliyordur. Spiritüel regresyon, ruhun arşivine yapılan bir yolculuktur. Bu kapı açılır ve sadece bu hayattaki değil, geçmiş yaşamlarındaki izlerin bile bugünkü ruh halini nasıl şekillendirdiği görülür. Bazı korkuların, tekrar eden döngülerin, bazı kişilere neden çekildiğinin, sandığın gibi bugüne ait olmadığını fark edersin. Çünkü sen sadece bu yaşamın bir sonucu değilsin. Sen binlerce duygunun, geçmişten gelen enerji izlerinin taşıyıcısısın. Spiritüel regresyon işte bu görünmeyen zincirleri görünür kılar ve sen fark ettikçe o zincirler çözülmeye başlar. Peki ya biyoenerji? Regresyon ruhun hikayesine iner. Ama biyoenerji bedeninde kayıtlı tüm bu duyguların titreşimini değiştirir. Hepimizin bir enerji bedeni var ve bu enerji bedeni yaşadıklarımızdan etkilenir. Travmalar, bastırılmış duygular, unutulan anılar, aura katmanlarımızda bozulmalar oluşturur. İşte biyoenerji bu bozulmaları onarmak için çalışır. Tıpkı bir nehrin yeniden akmasını sağlamak gibi. Uyku düzenin değişir, sebepsiz ağrılar azalır, kalbinde taşıdığın yük hafifler, iç sesin netleşir. Çünkü enerji temizlendikçe ruhun hatırlamaya başlar. Ben kimdim ve neden buradayım? Regresyon ve biyoenerji birlikte uygulandığında sadece geçmişten gelen bir yarayı anlamakla kalmazsın. Aynı zamanda o yaranın enerjisini bedeninden ve alanından temizlersin. Bu bir terapi değil. Sadece bu bir hafıza temizliği. Bu bir enerji reseti. Bu bir ruhsal hizalanma. Yani sen artık sadece anlamış biri olmazsın. Aynı zamanda hafiflemiş, değişmiş, dönüşmüş birine dönüşürsün. Peki neden şimdi? Çünkü artık zaman bilinç devrimi zamanı. Artık insanlar başkalarının hayatını taklit ederek yaşamaktan yoruldu. Herkes içindeki gerçeği